Dostlarım sevgiler saygılar. Herkese günaydın. Evet evlatlar. Günaydın. Hadi. Kahvaltınızı yapıyorsunuz, doğru yatağa. Hadi bakalım. Kadife ne haber? Minnak ne haber? Hadi kahvaltınızı yapın. Ne? Ne? Otunu yiyeceğim. Otunu yiyeceğim. Hadi, hadi bakalım. Hadi. Kahvaltı. Dostlarım sevgiler saygılar. Orman Meleği Tugay Bukan, seviyorum sizleri. Dostlarım, acil olarak kuru mamaya ihtiyacım var. Yaş mamaya ihtiyacım var. Ve klinik desteğine ihtiyacım var. Biliyorsunuz ortalık çok kötü. Virüs var. Ve herkes evinden çıkmıyor. Ama evlatlarımız burada. Onları beslemek zorundayız. Ve bu yüzden lütfen dostlarım duyarlı olalım. Acil olarak mama stoğuna ihtiyacım var. Ne olacağını bilmiyorum. Dışarı çıkmaya yasağı da olabilir. İnşallah güzel ülkemiz bunu atlatır. Sorun yaşamayız. Ama dediğim gibi şu anda mama sıkıntısı çekiyorum. Mamam yok. <laughs> Dur yavrum. Mamamız yok. Yaş mamamız da yok. Ve klinik desteğine ihtiyacım var. Bir de ilaçlara, iç dış parazit ilaçlara ihtiyacım var. Lütfen dostlarım duyarlı olalım. El ele verelim, bu kötü günleri atlatalım. Ama dediğim gibi her an dışarı çıkmaya yasağı olabilirse dostlarım. Hani oldu ki dışarı çıkmaya yasağı yaptı ülkemiz. Tabii ki bu güzel bir şey insanlar için, hastalık bulaşmasın diye olur. Ama evlatlarımız burada aç ve acil olarak da kuru mamaya ihtiyacımız olacak. Bu konuda hep beraber birlik olalım dostlarım. Beraber el ele verelim, bir şeyler yapalım. Sevgiler, saygılar, Allah'a ısmarladık. Evlatlar ben gidiyorum. Tamam. Kahvaltınızı yaptınız. Sıpa seni sıpa. Ne? Dur, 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 dur. Eşek.